Budama yapmamızın amacı avcılardaki ağaçların daha istenilen formda sağlıklı büyümelerini sağlamak, orantılı tepe tacı oluşturmaktır. Ayrıca vatandaştan gelen şikayetler doğrultusunda elektrik tellerine, işte aydınlatma lambalarına gelen dalları alıp ağaçların daha düzgün büyümesini sağlamak.
5 adet sepetli vinçle kışlık budamalarımız devam etmektedir. Ekiplerimiz mutlaka peyzaj mimarları ve ziraat mühendislerimizin yönlendirmeleri doğrultusunda budamalar yapmaktadır.